Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni izliyorsanız size çok çok güzel bir haberim var. Evet, story'de yazdığı gibi Instagram müzik geldi arkadaşlar. Şimdi bu Instagram müziği değerlendirmek için buradayım. Sizler de bilmiyorsanız bu müzikten, <clears throat> bu videodan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen size nasıl olduğunu göstermek için e, kendi Instagram hesabımdan story'e girdim arkadaşlar. Orada bir boş bir fotoğraf çektim ve üst tarafından Instagram nasıl müzik kullanılacak onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üst tarafta gördüğünüz gibi gülen surat ifadesi var. Yaprak bak, gülen surat. Yüz güzelleştirme değil. O gülen suratın üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi müzik uygulaması var. Bu müzik uygulamasının ibaresini diyeyim artık. Müzik ibaresinin üzerine tıkladığınızda gördüğünüz gibi bütün müzikler aşağıdan yukarıya doğru sıralanmış bir şekilde geliyor hemen anında. Tak diye geliyor. Burada arkadaşlar Instagram'ın ön plana çıkardığı müzikler var. Yani daha önceden işte çok tutulmuş müzikler. Yabancı, Türkçe bütün müzikler var. Genelde yabancı e, müzikler var.
Here's to the ones that we got.
Gibi
Cheers to the wish.
gibi şarkılar. Başka şöyle tıklayayım.
Oh, I hope some.
Ondan sonra böyle
I love you, baby.
Maron
Here's to the ones that we got.
gibi bir sürü şarkı var arkadaşlar. Bu sıralan bu bir sürü devam ediyor aşağı kadar. Tabi Türkçe de var.
Bana sana bize bir şey yok.
Olabilir. A, dırıt tıt tıt devam ediyor. Evet. Şimdi bu kadar müziğin arasında lan bir baktın ki benim müziğim yok. Ne yapacağız? Bakın bu tarafta hemen yan tarafında göz at var. Bu göz at bir yerinde, göz at bölümünde bütün şarkıların türlerini bulabilirsiniz. Yerli, yabancı, bir sürü seçenekte videolar var. Müzikler var pardon. Bu müziklerden istediğiniz seçebilirsiniz istediğinizi. Fakat bu da yetmedi. Yani yok. İstediğiniz müzik yok. Ne olabilir mesela? En absürt şu an düşünüyorum. İbrahim Tatlıses olabilir. Hemen değerlendirmek istiyorum. Bu üst tarafta, en üst tarafta müziklerde ara butonu var. Bakın yukarıda, en yukarıda müziklerde ara var. Oraya tıklıyorsunuz. Şimdi mesela İbrahim Tatlıses yazacağım. Hemen üst tarafta çıktı, görüyor musunuz? Bir sürü şarkısı çıktı işte gördüğünüz gibi. İbrahim Tatlıses'in bütün şarkıları var. Ee, bunu ben sadece tabii şey olarak, e, örnek olarak yazdım. Ee, Müslüm Gürses yazmak istiyorum. Mü yazdım, hemen çıktı zaten, görüyorsunuz. Hemen buradan tıklayıp e, Müslüm Gürses'in müziklerini de arayabilirsiniz. Bakalım Adnan Şenses var mı?
Şu anda Instagram'ın bütün ee, var vallahi billahi. Dur bakayım. Vallahi billahi var. Helal olsun. Bir sürü şarkısı çıktı. Başka ne olabilir? Neyi bulamayabilirim acaba? Hmm. Azer Bülbül diyelim. Bunları neden arıyorum? Bunları sevdiğim için değil. Ee, Azer Bülbül de var. Ee, sevdiğim için değil, olmama ihtimalini değerlendirdiğim için. Ama maalesef hepsi var. Maşallah. Hepsi var. Arkadaşlar e, gerçekten bu müzik uygulaması çok güzel bir uygulama gözüküyor. Yani müziklerinizi artık storylerinizin arka planlarında bu müzikleri çalabilirsiniz. Boş boş story atmamış olursunuz. Ve sağda solda müzik e, kaydetmek zorunda kalmayız. Bu çok güzel bir özellik olmuş ki bu daha önceden Avrupa'da vardı. Henüz bizim e, ülkemizde kullanılmıyordu. Yeni kullanılmaya başladı. Gerçekten bu e, konu için e, Instagram'ı geç de olsa e, tebrik etmek istiyorum. Biraz geç bir tebrik oldu ama kusura bakmasınlar. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğeni, abone olmadıysanız da hala abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.